Merhaba, kart seçelim. Grup seçelim. Birinci grup için bir kart istiyorum. Birinci grup. Yumuşak nokta, yumuşak karın diyelim. Zayıf noktası. Aşil tendonu sana karşı koyamıyor. Birinin size zaafı var ya da sizin ona var. İkinci grup için bir kart alayım. Hmm, yara bandı, geçici çözümler, kısa vadeli. Peki, belki de birini yara bandı olarak kullanacaksınız. Neden olmasın? <laughs> İstiyor olabilir yara bandı olmayı isteyenleri yara bandı yaparız. Peki birinci grup. Sesim de içime kaçtı sanki. Birinci grup, bakalım sizin için neler var. Sana karşı koyamıyor diyor. Ters tutmuşum. Şöyle yapalım. Kılıç Kraliçesi. Sana karşı koyamıyor. Büyücü. Ya aa, bu insanın üstünde çok kontrol sahibisiniz. Ee, ne isterseniz yaptırabilirsiniz ya. Ne söyleseniz onu yapacak sanki bu insan. Ne deseniz okey. Tamam diyor, sen bilirsin. En doğrusunu sen bilirsin. Başka ne var? Ay kartı. Ya bu insanın size böyle çok şey duyguları var. Yani gerçekten bir zaafı var. Ee, sizi seviyor, tamam, kırmak istemiyor falan ama biraz da şey var. Yani ben kendimi sana teslim etmek istiyorum. Sen beni yönet. Hani hiç öyle görünmeyen biri olabilir ama e, sizde böyle zeki olmanıza, zeki konuşmanıza, mantıklı şeyler söylemenize ve bunları söylerken çok kararlı durmanıza falan çok bayılmış, yani kopmuş. Ee, sen mesela kendini öyle bir ifade ediyorsun ki hani onu yıkmak, ona bir antitez üretmek falan mümkün değil gibi. En doğrusunu sen biliyorsun ya da işte hani en doğrusunu sen bilmiyorsun tabii ki, yani bunu bilemeyiz de bizim için en doğru olanı biliriz. Böyle hmm, söylediklerinin arkasında durabilen bir insansın ve başkasına ne söylediğini falan umursamıyorsun ve bu insan e, bundan çok etkileniyor. Böyle bir zaafı var. Hani e, ben senin himayene girmek istiyorum. İşte keşke her konuda böyle e, kendine çok güvenerek konuşuyorsun ya, hani benden de emin olmanı çok isterim. Benim hakkımda da böyle kendinden çok emin konuşmanı isterim. Ee, bana sahip çıkmanı isterim. Benim için doğru kararları senin almanı isterim gibi gibi böyle. Enteresan. Çevrenizde böyle biri var. Yani siz siz konuştukça bu insan size bayılıyor. Ee, bir zaaf geliştiriyor. Çünkü e, böyle şey yapmıyorsunuz. İşte şirinlik yapayım, yok yalakalık yapayım <laughs> yapmazsınız zaten de. Hani birine bir şeyler söylemişsiniz böyle kendi duruşunuzla. Ben öyle bir insan değilim. Ben onu hayatta yapmam. O bana uymaz, ters falan. Bu insan siz bunları söyledikçe eriyor yani. <laughs> Okey. Aynen devam demek istiyorum. Değnek dokuzlusu. Hmm, İmparator. Ay bu insan size kendini bırakmak istiyor ya. Sen diyor al beni çek, çekip çevir yani beni sen yönet. Ee, doğruyu yanlışı bana sen söyle. <laughs> Dominatrix gibi oldu. Ay evet ya. <laughs> Peki enteresan. Anlarsınız bunun yakında kim olduğunu. Sizden biraz çekiniyor falan böyle. Hmm, konuştukça ee, ya şimdi hani böyle bir ins- böyle bir insansanız karşınızdaki de böyle olsun falan diye çok e, öyle bir beklentiye bazen kapılıyor olabilirsiniz. Ama o zaman iki karpuz aynı koltukta oturamıyor yani. Hmm, Bu insanın size ihtiyacı var, ben onu söyleyeyim. Bu insanın size ihtiyacı var. Bu insan e, aklı başında değil. Sizin yanınızda hele iyice saçmalıyor olabilir bakın. İyice böyle eli ayağı birbirine karışıyor. Ne yapacağını bilemiyor. Ee, boş boş konuşuyor olabilir. Ee, ama bu insanı çok etkilediğiniz için ve yani dedim ya şurada ne isteseniz yaptırırsınız ya isteyin yapar yani. <laughs> Hoşuma gitti. Bunun adına kararları siz vereceksiniz. Bu gelip size şey diyecek. Ben ne yapayım sen söyle. Sen karar ver falan diyecek. Bunun tadını çıkartın, sizi öpüyorum. İkinci gruba gelelim. İkinci grupta bir kırık kalbe yara bandı var. Geçici çözümler. Kalbiniz kırıksa idareten birileriyle görüşecek olabilirsiniz. Birileri de sizi tabii ki yara bandı yerine koymaya çalışıyor olabilir. Bakalım ne var burada? Değnek ikilisi. Ay, almıyorum onları. Hmm, Aziz. Kılıç dokuzlusu. Ee, Böyle geçici çözümler hani insanların yara bandı gibi ilişki bir ilişkiden çıkıp canı sıkkınken hemen kafasını dağıtmak için başka birisiyle görüşmesi gibi falan şeyler söyledim ama hayır arkadaşım. Burada bir insanın sizin yardımınıza ihtiyacı var. Ee, size akıl danışacak olabilir. Sizden merhamet dilenecek olabilir. Sizin böyle spiritüel tarafınızdan faydalanmak istiyor. Ona kucak açmanızı istiyor olabilir. Ee, ya bu kişi bir yol ayrımına geldi ya bir karar verecek ee, ya böyle bir şey, bir şeyleri geride bırakmak istiyor. Ciddi bir karar ver, vermesi gerekiyor. Bu ciddiyet onu biraz boğuyor. Ee, Yolunu bulamıyor gibi. Ee, böyle şey var. Ben yani evet, kalıcı bir çözüm istiyorum. Hani geçici bir şey değil. Bu o yüzden gelmiş olabilir. Ben kalıcı bir çözüm istiyorum. Hayatıma yön verecek bir perspektife, bir inanca ihtiyacım var. Onu seçip doğru yolu bulup ondan şaşmamam gerekiyor. Ee, bu karmaşıklık beni çok tüketti. Yanlış şeylere inandım, yanlış şeylere kandım. Ee, buradan çıkamadığım için senin kapını çalıyorum gibi bir şey. Yani sanki siz daha doğrusunu biliyorsunuz. Sizin ahlaki değerleriniz daha yüksek olabilir. Ee, maneviyatınız daha kuvvetli olabilir. Hitabet gücünüz daha güçlü olabilir. İkna kabiliyetiniz yani. Ee, bazı insanlar öyle bir irade gösteremiyorlar. Onun için doğru olanı söyleyecek olabilirsiniz. Yani sadece kendi doğrunuzla bir insanı yönlendirmek gibi değil. Hani hmm, belki açık açık söyleyerek, belki sadece kendi duruşunuzla, hayattaki duruşunuzla, onunla olan diyaloğunuzda gösterdiğiniz tavırla bu insana yön vereceksiniz. Yani bu insanın kafası çok karışmış, e, sıkıntıları var, huzursuz. Siz kendinizi öyle bir yerde görmüyor olsanız bile bu insan sizin böyle ahlaken biraz daha sağlam bir zemin, zeminde durduğunuzu düşünüyor yani. E, ve size yaklaşmanın ya da işte sizinle aynı yolda yürümenin ya da sizden bir nasihat almanın, akıl danışmanın falan ona iyi geleceğini düşünüyor bundan mütevellit. Enteresan geldi. Bakalım ne yapacak buradaki başka? Tılsım üçlüsü. Bu yapışık düşmüşler bunlar. Bakmadım vallahi karta. Değnek sekizlisi. <laughs> Deli. Ay kendinizi siz birisine akıl verirken bulacaksınız ya. Bu bir partner olur, arkadaş olur, eski bir dost olur. Bu kişi bir şey yapmak istiyor. Yani kendi hayatında kalıcı olacak bir şey, bir sayfayı kapatacak. Çok huzursuz gerçekten. Yani beklediğiniz bir partner falan varsa hmm, hani aslında doğru yolu bulmaya çalışıyor diyeyim. Yeni bir yol ama doğru olacak bir yol. Sadece böyle bencilce kendi çıkarlarına yönelik falan, onu, onu günü kurtaracak falan, şuradaki yara bandı gibi şey değil. Hani idare edeyim, işte kalbim kırıldı, üç beş bir kişiyle görüşeyim, bir şeyler yapayım falan. <laughs> Öyle değil. Bu bunun ona iyi gelmeyeceğinin farkında.
Kesinlikle sizin yardımınıza ihtiyacı var ve yardımı da isteyecek yani. Ve durumu da size anlatacak arkadaşım. Ben böyle böyle bir noktaya geldim. Yolumu kaybettim. Benim ışığım ol. Bana yardımcı ol. Bana bir şeyler söyle yani. Ee, hani benim senin aklına, fikrine ve sağduyuna ihtiyacım var diye kapınızı çalacak. Ee, siz de yani bu insan için isteseniz de istemeseniz de faydalı olacaksınız. Çünkü bu hikayede siz böyle bir roldesiniz. Öpüyorum.